Emmi çok yorulmadın mı?
He ya, çalışmak değil de gezelemek beni yordu.
Emmi az dinlen.
Palete koyacağım.
Sen hepsini.
Hepsini bir dediğim astarla onu dedim.
Dur abi bir saniye, bir yavaşla bak.
Koy kenara koy şuraya.
Beyler! Patron depodan aşağı malzeme inecek dedi.
Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Hadi indirelim o zaman.
Dayı sen buraya müdür olarak mı atandın ya?
Yo, ben de normal işçiyim.
Vallahi hiç belli etmiyorsun dayı.
Öyle öyle. Kimse benim çalıştığımı anlayamaz.
Tamam, tamam abi. Beyler patron kameradan izlemiş. Kimse boş durmasın, herkes bir rafı silsin diyor.
Ben bir cuma namazına gideyim.
Emmi cuma namazı biteli üç saat oldu.
Ha tamam o zaman. Yardım edeyim size.
Zahmet vermeyelim emmi sana.
E ne yapalım, yardım edelim bari. Başa geldi bir hal değerdir değerdir geri al demiş. Şunun üstünü de al. Ha şuralarda da var biraz. Şurada var. Şurada var. Şuralarda var. Şunların üstünü de al. Ha. Ha, hayır. Şuralar al. Bak şuralarda var. Bak şurada. Şuralar temizle. Aynen. Aynen şu. Şuraya bir raflarını da al şöyle.
Evet beyler, patron aynı elemanını seçmiş.
Evet.
Ee.
Açıklıyorum.
Açıkla.
Açıklıyorum.
Açıkla.
Açıklıyorum.
Açıkla.
Açıkla artık.
Açıklıyorum.
Açıkla. Açıkla artık ya, Survivor'a çevirdin ya.
Tamam be, İzzet emmi al.
Gerçekten de hak etmiştim bu ödülü.
Aynen emmi. Gerçekten bayağı hak ettin.
Çok yoğun çalıştı ya, hakkıdır. Hak etti.
Ya abi nasıl oluyor ya bu? Adam hiçbir iş yapmadan aynı eleman nasıl seçiliyor ya? Bildiğin bu adam bir ay boyunca yürüdü ya. Yürüyerek aynı elemanı mı seçiliyor ya?
Lan kozalak, çok çalışmayan adam olunsaydı ormanın kralı aslan değil eşek olurdu. Heyecanlı yediğim çalışmadan da ödül alınıyormuş demek.